Evet. Hızlıymış. Aşırı rüzgar var. Resmen cennete geldim ya. Abi nasıl bir yer böyle?
Con tranquilidad, aquí metiéndole sabroso con el.
I'm taking vlogs, so I'm gonna introduce my friends.
<laughs> Tequila, vodka, ron. Ah, esos son shots.
Selamlar herkese. Bugün çok güzel bir güne uyandım. Pasifik Okyanusu'nda bir adaya gidiyorum. <laughs> Güzel bir hostel var. İnanılmaz etkinlikler var. Instagram sayfasını paylaşacağım. Ee, bulunduğum yerden yaklaşık toplu taşımayla beş altı saat uzaklıkta. Yani şöyle aslında Buenaventura denilen bir kasabaya gideceğim. Oradan sonra botla geçeceğim karşıya. Buenaventura Cali'den yüz yirmi beş kilometre uzaklıkta. Fakat yollar tabii ki dağlık olduğu için otobüsle yaklaşık iki buçuk saat kadar süreceğini söylüyorlar. Ondan sonra saat dörtteki bota yetişmeye çalışacağım. Ondan sonra artık ne, neler olacak bilmiyorum. Instagram'dan gördüğüm kadarıyla international bir ortam vardı. Ee, ama benim amacım öncelikli olarak tabii ki İspanyolca skill'lerimi geliştirmek. İspanyolcamı geliştirmek. Bundan dolayı vallahi çok heyecanlıyım ya. Yani hayatımda ilk defa okyanus göreceğim. <laughs> Geldik şimdi bir yerde mola verdik. Arkada zıplaya zıplaya gidiyorum var ya. Sabahtan beri de bir şey yemedim. Ama neyse ki açlığa ve susuzluğa toleransım yüksek. Çok sarsmıyor beni. Belli bir rutinim yok yani, ne zaman acıkınca o zaman yiyorum. Evet geldim. Pasifik Okyanusu'nda bir iskeledeyim. Teknemi bulmaya çalışıyorum. Yani şöyle gidiş dönüş bilet veriyorlar. Dönüş biletini istediğin zaman kullanabiliyorsun. Toplamda yüz on mil ödedim. Buraya gelirken de otuz mil ödemiştim. Allah buralar çok tekin değil. Kameraya çıkartıyorum ama uyarmışlardı beni. Şey, fakir bir bölge. Şöyle okyanusu göstereyim. Bakalım bir saat deniz yolculuğunda nasıl olacağım? Normalde çok hoşlanmıyorum. Hola. Otel Pacifico?
Casino Pacífico.
Aha. Ben yola çıkmadan bir şeyler atıştırsam iyi olacak gibi. Yanımda Starbucks'tan aldığım kruvasandan vardı birazcık. Birazcık da çikolata var.
Bu arada şöyle bir şey oldu. Terminalde indikten sonra otobüs terminalinde yani yürüyerek on on beş dakikalık mesafe gösteriyordu iskele. Tekin yerler değildi. Ee, dediğim gibi fakir bir yer olduğu belli. Ondan dolayı Uber ya da taksi tutacaktım. Son indiğim anda birisi, tek kişi motorla geldi. Burada böyle motorla taksicilik yapanlar da çok fazla. Yani daha ucuza denk geliyor. Atlıyorsun sırtlarına, götürüyorlar seni istediğin yere. Ee, geldi, Pasifik Hostel'e mi gideceksin gibi bir şeyler sordu. Evet dedim. Atla dedi, götüreyim. Yok dedim, teşekkürler, sağ ol dedim. Ondan sonra kaçırırsın yoksa yarına kalırsın falan filan dedi. İyi dedim, taksi bekleyeceğimi atlayayım. Bindim çocuğun sırtına. Çocuk üç dört dakikada getirdi beni. Para dedim. Almadı da para. <laughs> Yani ona şaşırdım zaten. Yani üç beş peso ateşlerim diye düşünüyordum. Beni bu işte bileti alacağım ajansın önüne bıraktı. Ee, neyse rahat, rahat ettim. Şimdi buraya geldim. Tekneye oturduktan sonra her şey yoluna girecek. Çok heyecanlıyım ya. Çok aktivite vardı. Evet, düşündüğümden daha küçük bir botmuş. Ee, bindik, yaklaşık bir saat yolculuğumuz var. Önce başka bir botu gösterdiler. Sonra buraya yönlendirdiler. Yolculuk başlıyor. En önde de ben varım ya. <laughs> Hani su fışkıracaksa önce ben yutacağım muhtemelen. <laughs> Evet. Hızlıymış. Aşırı rüzgar var. Bayağı sürat teknesi gibiymiş. Ya kafamı azıcık kaldırdığımda gözümü açamıyorum. Ay, yetmiş seksen kilometreyle gidiyor herhalde ya. Ama su sıçramıyor yani. Doğru bir yer seçimi yaptım galiba.
Resmen cennete geldim ya. Abi nasıl bir yer böyle? Şimdi aşırı dik merdivenlerden çıkıyorum şu an, bottan indim. Full eşyalıyım. Aa, yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilo var. Bir saattir suyun üstünde seke seke geliyoruz. Kolombiya her anlamda ayaklarımı yerden kesiyor. Otobüste de zıplaya zıplaya geldim. Denizde de. Bakalım nasıl bir ortam. He's Daniel. Alejandro? Yeah. Alejandro. She's my new friend too. Ve Pasifik Hostel'ine geldim. <laughs>
My new roomie.
He's my also new friend too. <laughs> Marty.
Hello.
Sosyal alanı göstereceğim.
Ahí no dice el precio de media.
Vea.
<laughs> Tequila, vodka, ron. Ah, esos son shots.
Watch it later. I'm gonna watch. I'm taking vlogs, so I'm gonna introduce my friends. So,
Hola, ¿qué tengo que decir?
yeah, it's
Cámara. <laughs>
yeah, she's Francesca.
Okay.
We met today.
Hey, my name is Francesca. I'm from Lima, but I'm here in El Pacifico.
Mm-hmm.
Hi, my name is Lorena Pedraza.
Mm-hmm.
Um,
And we met today also.
we met today. Friends.
Ah, hi. Eh, what, ¿qué, qué pasó? ¿Qué, qué vamos a hablar?
Just introduce yourself or say something or
Hi, my name is Nicole and we are here in the Pacific Hostel.
try.
Salsa, reggaeton, merengue, bachata, whatever you want to learn.
Una cámara que te introduce my yourself.
¿En español o en inglés?
Doesn't matter. In English is better for me.
Okay, my name is Carito
And she's a
and I'm a hypnotherapist from Colombia.
yeah.
Evet, yağmurlu bir günden herkese selamlar. Bugün Pasifik Hostel'de neler yaptığımdan bahsedeceğim. Birazcık onları göstereceğim. Evet, öncelikli olarak yumurta kırmakla başlayacağız. YouTube biliyorlar. altmış tane yumurtamızı kırdık. Şimdi kahvaltı için. Arpenas? What's Arepas. Arepas. Arepalarımız hazırlanıyor. Şurada bir domates sosu yapılıyor. Burada papayalar. Papayalar hazırlanıyor. Evet, kahvaltıyı hazırlarken onlar ufaktan servise başlayacağız. Şöyle güzel yağmurlu bir gün var. Geceden beri deli gibi şimşek çaktı, fırtına. Ama gerçekten aşırı güzel uyanıyor. Şurada slackline ipi var. Müşteriler burada aç aç bekliyorlar. Şimdi burada limonatalar yapılmış ve tişörtler yapılıyor. Renkli tişörtler. İplerle bağlıyorlar. Boyalı iplerle sanırım. Ya da ipleri sonra mı boyuyorlar bilmiyorum. Bakalım nasıl bir ürün çıkacak.
Con tranquilidad, aquí metiéndole sabroso con el pan aquí.
İşleri bitirdim. Şöyle bir tura çıkayım dedim. Bu tarafta ortak banyo ve tuvalet alanı var. Şimdi burası bir hostel olduğu için e, odalar dört kişilik ve her odaya ait bir tane banyo tuvalet var. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Bir anda güneş açtı. Yani iklim çok değişken. Zaten söylemişlerdi hani yağmurluğun vesaire devamlı yanında olsun. Çünkü bir anda yağmur bastırabiliyor diye. Burada yeni yapılan bungalovlar var sanırım. Şu en küçükleri. Evet, kendime videoyu bitirmek için güzel bir yer buldum. Ee, ne yazık ki kameramın bir sıkıntısı var. Ee, nemden dolayı uzun çekimler yapamıyorum. Kamera buğulanmaya başlıyor. Belki fark etmişsinizdir. Ee, yetemediğim yerlerde telefonla çekim yapacağım ya da başka çözümler bulacağım. Ee, diğer videoda birazcık daha buradaki yaşamla ilgili içerikler üretmek istiyorum. Ee, burayla ilgili neyi merak ediyorsanız yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere.